Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, bana günaydın e, ama e, siz bunu ne zaman izleyeceğinizi e, bilmediğim için e, size iyi akşamlar ya da günaydın arkadaşlar. E, ben bunu sabah çektiğim için günaydın dedim. Bu arada sizin için şöyle ojeler sürdüm. Şöyle. Bugün size saç modeli yapmayı öğreteceğim. E, ilk önce böyle bir tane tokamızı alıyoruz. Normal. Bu toka da on, istediğiniz <laughs> tokayla yapabilirsiniz. Bu lastik tokayla da ben lastik tokayı seçtim. Şuradan güzelce topluyorsunuz. Şöyle de toplayabilirsiniz. İsterseniz alttakileri de alabilirsiniz. Şuradan yandan da toplayabilirsiniz. Ama topuz olmaz sadece. Yani kuyruk to- toplama şeyi olacak. Ben bunu ilk gördüğümde hemen niye göstermeyeyim arkadaşlar dedim. Ve sizin de görmenizi istedim. Şöyle topluyorum. Yani benim toplamama bakmayın, siz daha güzel de toplayabilirsiniz arkadaşlar. Ben aynaya bakarak yapıyorum. Çünkü bu aynaya bakarak yapılması gereken bir şey. Telefona bakarak yapamıyorum zaten çoğu şeyi ben. Şöyle şuradan alıyorum. Şöyle, evet. Benim en sevdiğim renk pembe olduğu için ben pembeyi seçtim. Pembe toka. Aşağılardan falan çıkabilir. Siz öyle halledersiniz arkadaşlar. Ben şu anda size göstermek için kısa bir video olacak zaten. Saçınızla toplamak mı istiyorsunuz saçınızı? To- öyle bir şey imkansız biliyorsunuz ki. Ama Mira'nın toplama şeklinden hiçbir şey imkansız olamaz arkadaşlar. Daha sonra başka, bambaşka zaten toplama şekilleri de gelecek arkadaşlar. Şuradan istediğiniz kadar böyle bir parça ayırıyorsunuz. Şöyle tokanızın etrafına doluyorsunuz. Ve istediğiniz bir böyle, ben bu tokayı istedim. Arkadaşlar böyle bu tokayla yapmak istedim. İstediğiniz bir tokayla böyle yapıyorsunuz. Bakın arkadaşınıza böyle bir şaka yapabilirsiniz mesela. Böyle şey diyebilirsiniz. Atıyorum ki arkadaşınız adı Melisa, atıyorum. Arkadaşlar böyle diyorsunuz ki bak Melisa, saçımla topladım kafamı. <laughs> Yani saçımı dersiniz. Sonrasında o da böyle kalır. <laughs> Sonrasında onları da nasıl yaptığını öğretirsiniz onu da. Arkadaşlar videom bu kadar kısa demiştim zaten. E, videomu beğenmeyi unutmayın. Like atın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bay bay.